Arkadaşlar bugün yine Samet kardeşimleyiz. Pulsar'ın videosunu çok e, kısa çektik geçen. Bugün e, devamını getireceğiz. Parçalarımız geldi. E, Samet'in önünde açılışını yapacağız. Gördüğünüz gibi Pulsar'ın o çirkin kuyruğundan bugün kurtulacağız. Yani fabrika bunu yaparken ne düşünmüş bilmiyorum ama biz bunu bugün düzelteceğiz değil mi Samet? Şimdi paketlerimizi açak. <clears throat> Daha buna yapacak çok şeyimiz var. He, bak geçen videoda tam çekememişim. Motorun e, ön cam ve gagasından sonraki görüntüsü bu şekilde. Çok kıyak duruyor yani. Bugün de üstüne ekleyeceğiz inşallah. Şimdi paketlerimizi açalım. Koklasana. Kokla ne? Oo, bunlar ne vermiş?
Sabun kokuyor la dayı. Aa, koku vermiş.
Çok manyak kokuyor ya.
Nasıl kokuyor ama?
Yemin ederim.
Çok iyi kokuyor değil mi? Hediye de yollamışlar ya.
Şimdi bu ne? El mi almışlar?
O led dayı.
Şöyle açalım. Ne gelmiş?
Arkadaşlar Antep'te fena bir rüzgar var.
Bugün fırtına kopuyor, bakalım bu sesleri nasıl e, adapte edeceğim. O da ayrı bir sorun. Oo, çok güzel. Şöyle <clears throat> arka stopumuzu bir şekilde artık şöyle mi yaparız? Güzel bir şey olacak. Sinyali de var galiba. Bunun sinyal özelliği de var. He. Tamam. On numara. Sinyalleri sökeceğiz. Kuyruğa entegre edeceğiz mi? Katlanıra.
Edeceğiz dayı.
Edeceğiz mi? Tamam.
Aynen. Yoksa o gözükmez yani fazla gece.
Bu değil mi?
Aynen.
Bu da kalsın. Şimdi katlanır plaka. Bu birebir uyumlu o zaman.
Birebir uyumlu.
Universal mı bu yoksa Pulsar?
Değiştir Universal değiştirenler ama hep bunun fotoğrafını atmışlar. Yani takanlar hep uyumlu yazmışlar zaten.
Bunların şey yapalım.
Arkadaşlar isterse yoruma yazsınlar, linkini atarız.
Ha. Yani bu bence Universal. Bakalım yerine. Uyar ya büyük ihtimalle. Uyar ya. Şimdi söküme geçelim. Plaka katlanır plakamız burada. Kuyruğu söktükten sonra onun kurulumunu yaparız zaten. Instagram'a bir story falan çekip geliyoruz.
Şimdi önce hiç sökmedim, onu sökeyim. Sen boltu nasıl geldi? Şunu sökeyim. İlk bunu sökeyim.
Şey şey, şurada şeyleri var.
Şunu şey yapacaksın ya, geri sıkacaksın. Geri bunu şey yap. Şöyle mesela geldi ya. Bak geri.
İstersen video var ha. Kabloların hangi kablosu hangisi diye videosu var.
Yok bulurum zaten.
Tamam tamam sen bilirsin. Yoksa yanı var videosu.
on ikiyi söktük. Bir ihtimal bu kuyruk gelecek. İlk önce kablolarına bakalım. Şu sinyal söketleri galiba. Gel yukarıdan. Şöyle bir.
Tırnağa bastınız mı hemen çıkıyor arkadaşlar.
Şöyle iki. Gel başka şey yok. Heh, tamam. Kuyruğu aldık. Şunlar zaten söketler. Şuraya getir göster bir yakından. Şu uçlara bastıracaksınız. Şöyle bastıracaksınız. Zaten bu söketler atar. Şimdi bunlardan sinyallerimizi falan sökeceğiz. Plakalığımızı sökeceğiz. Ee, ondan sonra katlanır plakamızı şimdi takak hatta. Kuralım hatta. Kuru, kurulmamış bu. Şimdi bir sürü vida var. Büyükleri ayırın. Dört tane zaten büyük var. Diğeri ne oldu lan? Üç tane çıktı. Bir tanesi yedek galiba. Tamam. Şimdi tam yakın. Şimdi şuraya şöyle alyanı geçireceğiz deliklerden. Karşı tarafa somunu takacağız. Bir tanesine yedek koymuşlar zaten. Şimdi aynı şekilde buraya da bu alyan vidamızı geçireceğiz. Karşı taraftan da somunumuzu sıkacağız. Bunlar kaç oluyor? on mu oluyor acaba? on gibi. Arkadan alyanla ondan burayı sıkın güzelce. Şöyle zaten plakanız artık güzel bir vaziyete gelecek. Şimdi ben bunları sıkayım geleyim. Buradan da.
Nasıl çıkaracağız sen şöyle tamam. Biraz
Arkasında video falan var mıdır? Vida falan.
yok, plakada yok da kapı şeyde var, plakalıkta var.
Adam işin piri ya. Bir saniyesini almadı.
Değil mi?
Arkadaşlar garaj temizleme videosu istiyorsanız yorumlara yazın.
Hiçbir zaman gelmeyecek.
Bu garajı komple bir boşaltalım.
Ama restorasyon yapacağız inşallah. Allah nasip ederse işlerimizi bitirdikten sonra, motorumuzu bitirdikten sonra hepiniz şey yapıyor gibisiniz ama şimdiden motoru bitmediği için istemediyseniz ama Samet kardeşim görüyor yani nasıl sıkıntılar yaşadığımızı. En yakın zamanda gelecek inşallah. Şimdi biz o yeri alacağız mı? Şuraya.
Senin keyfine.
Ledi. En son. Yani burada boşluk bırakayım da.
Sen nasıl istiyorsan öyle yapalım. Sen bak kafana göre dalgayı tuttur.
Sinyallerimizi söküyoruz. Bunun demiri yokmuştur inşallah. Bakıyorum. Böyle rahat bir şekilde oturur şu şeyde. Demir yokmuş. Şu cırtlarımızı sökelim. Sinyali ayıralım. Şöyle güzelce. Şu
İnternette daha detaylısı yok.
büyük ihtimal.
Ben bayağı bir baktım ama detay daha detaylısı yok.
Şunları şöyle kalsın. Lan çıkar. Neymişsin be kardeşim? Şimdi şöyle sinyalimiz böyle oturacak. Bir parçamız var. Bu işimizi görür. Sinyalimiz şöyle plakamıza nasıl oturacak? Şöyle. Şimdi bunun kademesi var ya işte.
Arı. Heh, bak. Şimdi şöyle duracak. Bu üstüne gelince sinyal gözükecek mi bakalım hemen.
Gözükür gözükür.
Üçüncüyü alıyorum kademede en sona.
Tamam.
En sona alalım. En azından sinyal de çok dışarıda kulak gibi durmasın. Bu güzel görselin hepsini. Of, bir de bir şey. <laughs> Ama Samet çeksene şunu. Şunu çek bir. Ne manyaktır ya. Ya aslında var ya şu plaka plakalı olayı motorların bütün kaderiyle oynuyor ya. Şu nedir kardeşim Allah için? Çok süperdir ya. Şey, dirağa çıkmak için hazır değil mi?
Hazır. Arkayı da R yirmi beş gibi yüz yetmiş ebat.
Bak yemin ederim yüz yetmişten de buna yüz elli bile.
<laughs> Sonra
Bu yüz kırk mı? yüz otuz mu? yüz otuz galiba. Heh. Bak bu yüz elli takacağım var ya buna.
sonra yorumlarda yine viraja yatmıyor musunuz?
Heh kardeşim. Viraj, viraj ne onun ismi?
<laughs>
Virajda e, motor pert olacak. Kendini canlı riske atıyorsun. Ya gelsin de. Bak öne de yüz yirmi taktım.
Hmm.
Şöyle arkama binin. Size bir, bir güzel bir viraj şeyi yaratayım, yaşatayım yani.
Diz sürtmeli.
He.
<laughs>
Ulan, lan ne seviyorlar böyle boş yorum yapmayı ya. İnsanlar böyle kardeşim. Yemin ederim.
Yorum olsun dayı ya.
He. Teorik ve pratiğin arasındaki farkı bilmiyor insanlar. Herkes teorikte. Yok öyle olur, yok böyle olur, yok şöyle olur. Kardeşim biz bunun pratiğini yani tecrübesini yaşıyoruz bizzat. Lafta değil bizimki. Bir şey diyeyim mi? Güneşle. Tabii yakın.
Vallahi Antep'te öyle bir hava var ki bir rüzgar vuruyor üşüyoruz, bir güneş yakıyor.
<laughs> Vallahi billahi. Sabah rüzgar vardı, şimdi rüzgar vardı.
Çöl gibi.
Şu küçük vidaları ve küçük somunları da şöyle yakından geldi. Şöyle bunların kademesi var zaten. Şundan şöyle kademesini ayarlayın. Ben en sona çektim. Şöyle buradan sokun. Arkadan da zaten bunlar lastikli somun, yani gevşemez sonradan. Şöyle arkadan da somununu takacaksınız. Sinyallerimiz de artık oturmuş olacak. Şimdi sinyalden <clears throat> katlanırı, plakalı hepsini bir bağlayacaktım da e, vidamız çok kısa geldi. Çok küçük geldi. Şimdi plakanın üzerindeki yuvarlağı katlanırın <coughs> deliğiyle beraber deleceğiz. Şimdi ölçümüzü alacağız. Direkt katlanırı plakaya ayrı, katlanırı ayrı bağlayacağız. Yine güzel olacak. Bir tık zorluyor işte. Yoksa daha, daha kolaydı. Hepsini bir bağlayacak. Dedik yine sonra. Rüzgara bak ya. İnşallah videoda çok kötü ses çıkmıyor ya.
Biz o zaman sinyallerimizi takalım şeyde. Daha yok. Böyle sinyallerimizi.
Biraz da R S iki yüz plakalık değiştirme bilmem ne dedim. En son zaten Yusuf'u aradım. Yani bundan daha detaylı bir video yok.
Çekimler. <laughs> Vidaları yaptık. Sinyallerimizi bağlantısını kurduk. Gösterdiğim gibi. Somunlara da silikon vuracağım. Bırakmasın zamanla kendisini. Somunumuz silikonu değil. Plakamız şöyle bir hal aldı. Taktığımızda daha güzel olacak. Göster dayı bir. Şöyle güzel, en azından lastiğimiz ortada duracak. Meydana gelecek. O kaba görüntüden kurtulacağız. Daha kibar ve daha güzel olacak. A P P plak olsaydı o da güzel olurdu da.
A P P'ye de şu an ceza yazıyor.
He, onun da cezası var.
Şu anda yasak abi.
Ondan dolayı sıkıntıya girmek istemedik. Şimdi bunların vidalarını sıkıp ardından gelek. İnşallah. Şimdi e, yurt dışından şey getirdik. Linkini yine bırakırız size. E, sinyalli arka stop ledi. Bunun arka stop ledini takamayacağımız için plakalımızın üzerinde yer vardı. Kablosunu aradan geçirdik şöyle. Çıkardık. Kendi çift taraflı yapışkanı var. Buraya sağlam bir şekilde montemizi yaptık. Şimdi e, kuruluma geçeceğiz. Plakalımızı artık takıp tesisatımızı düzenleyip marşımıza vuracağız. Yok taşıma. Şöyle. Şu plakayı alacağım. Şöyle geçeyim. Şu beyaza basacağım. Yanlarına sanki yazı yazacakmışız gibi. Tamam. Üç tane falan. Yurt dışı.
Şimdi montajımızı yaptık. Efsane bir görüntümüz oldu. Hatasız bir şekilde sinyallerimiz burada. Şimdi son ayarlar vereceğiz. Tesisatımızı çekeceğiz. Şöyle e, ledimizin tesisatı, sinyallerimizin diğer yeşil nerede, o da burada. Sinyallerimizin. Şimdi sinyallerimizin artısına gireceğiz. Sinyal e, şeyimizi, kablolarımızı. Bunu da şimdi yaparken göstereceğim size. Hafızamız dolu. Kısa bir görüntü alayım dedim şöyle size. Şimdi bağlantıya geçelim artık. Şimdi bağlantımızı size e, basit ve pratik bir şekilde göstereceğim. Ben biraz bantladım ama <clears throat> e, soketleri biz sökmüştük. Plakanın üstünden tekrar kestik. Zaten kullanmayacağız diye. Çünkü soketler burada çok işimizi görüyor, tesisatı yırtmamak veya delmemek adına. Bu gördüğünüz sinyalin gri ve e, nerede o yeşil? Yeşil sinyalin şimdi gri'nin açıyoruz. Gri'nin şu gri kablosu artıdır arkadaşlar. Kablomuzu buradan içine e, koyuyoruz. Daha sonra kapatıyoruz. Bu tamam. Bu sinyaldi. Şu ledin. Eğer internetten olur da alırsanız şu ledin sinyali. Sol sinyalim artı sağ sinyalim, onu deneyerek bulursunuz. Ben şu an hatırlamayayım. Unuttum valla. Şimdi beyazı, bu ledin beyazı, şöyle beyaz kablosu, e, parkların artısı, kesmiştik zaten soketi. Direkt kablosunu, e, bunun da kırmızı renk kablosunu kırmızıyla bağlıyoruz. Şey, beyazla bağlıyoruz. Beyazı bu parkın kırmızısına bağlıyoruz. Ardından e, mavi mavi soket, fren soketidir arkadaşlar. Bunun da mavi kablosundan siyah kablosunu kullandım ben. Siyaha ledin şasesini, maviye de e, ledden gelen kırmızı kablo yani fren kablosunu bağladım. Geriye kaldı sarı kablomuz. Sarı kabloyu da aynı gri kablo gibi şu soketi açın. Yeşil tarafını, kablo yeşil tarafının içine geçirin. Sonra soketi kapatın. Bağlantımız hatasız bir şekilde tamamdır. İstersen fren sinyalleri yap, bak gösterelim hemen.
Onları karanlıkta içebiliriz.
Onları gösteririz şimdi. On, şimdi sen şu an fren bırak, parklar yanıyor zaten. Sağ sinyali ver. Sağ sinyalimiz şöyle. Yine karanlıkta size çekim yapacağız arkadaşlar. Solu ver. Sol sinyalimiz de böyle. Katlanır plakamız da böyle. Birazdan o el mobis yazısını falan da sileceğiz. Efsane bir e, işçilik, efsane bir görüntüyü aldık.
Eline emeğine sağlık.
Değdi yani. Güle güle kullan kardeşim.
Gerçekten öyle.
Şimdi karanlıkta çekimini yapacağız. Şuralarımızı toplayalım. Motorun çekimine geçelim. Motorumuza e, karbon kısa kanat uyguladık. En son bantlarını çekip göstereceğiz. Karbon benim satışını yaptığım orta kanat uyguladık. Winglet'ımız ve camımız vardı zaten. Şöyle aynalarımızı tam daha montajını yapmadık ama motorumuza sinyalli yurt dışından kısa bir ayna taktık. Daha ayarsız arkadaşlar bunlar. Şöyle size motorun yanından bir görünüşünü sağlayayım. Yani Türkiye'de daha önce böyle duran bir R S gördüğünüzü zannetmiyorum.
Motorumuzun e, kanatları kurusun. Aynamızı tam montajlayalım. Sizlerin karşısına sunalım. Daha çok eksiğimiz var. Onlar da yakın zamanda tamamlanacak. E, far çerçevemiz gelecek, angel'larımız. Ufak tefek daha var ya yapacağımız. Şimdi size karanlıktan, he, karanlıktan video amaçlı garaja soktuk motoru.
Ben gireyim orada sinyali.
Akşam daha çok belli olur da akşam da görselini alırız. Şu frene bas. Şöyle bir frenimiz var. Sağ sinyalimizi yakalım. Sağ sinyalimiz. Sol sinyalimizi yakalım. Sol sinyalimiz. Akşam görüntüsü böyle. Ee, yani karanlıktan görüntüsü böyle daha doğrusu. Akşam size araya katarım. Şimdi e, kanatlarımızı yaptık. Silikonlarımızın kuruması amaçlı motorumuzu artık bugün yatırıyoruz. Yarın kanatlarımız büyük ihtimalle kurur. Yarın kanatlarımız büyük ihtimalle kurur. Çok üzerindeki bandı da çıkarırız. Çok güzel bir görsel alırız. Çok efsane bir işçilik oldu. Çok güzel durdu. Orijinal bir parçasıymış gibi durdu. Katlanır plakada kanatlar da aynı şekilde. Yapım aşaması devam ediyor R S iki yüzün. Çok şükür Samet dostum sağ olsun. R S iki yüze de bir şeyler yapabilme fırsatı verdi bize getirerek sağ olsun bize güvendi. Ee, videonun devamı gelecek. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın yine kurduktan sonra artık ayar çektikten sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdi sesimiz nasıl geliyor bilmiyorum ama ses ayar çekeceğim. Motorumuzu bitirdik. Daha eksiğimiz var. Şimdilik e, size kısa bir kesit yapacağız. E, motora ne yaptık? Öncelikle onlardan bahsedeyim. Diğer videolarda zaten bir sonraki bir önceki videoda e, görmüş olacaksınız. Motorumuza cam uygulaması yaptık. E, spor cam taktık. Motorumuza spor gaga taktık. E, parlak siyah <laughs> karbon seçeneği yoktu. Ardından e, motorumuza yurt dışından temin ettiğim, kendimin de satışını yaptım. E, ürünleri uyguladık. Nedir onlar? Sinyalli aynalarımız. Sinyalli aynaları daha aktif etmedik. E, tesisatı sonra çekeceğiz. Ardından yine satışını yaptım. Orta e, kanat karbon oluyor bunlar arkadaşlar. Onun e, yapışkanını yaptık. Ardından yine kısa kanat satışını yaptım. Kısa karbon kanat uygulamamızı yaptık. Türkiye'de olmayan bir uygulama. Daha sonra motorumuza e, <coughs> katlanır plaka yaptık. Plakalarımızı söktük. Arkaya küçük bir led e, uygulaması yaptık. Sinyalli, parklı her şeyi var. Diğer aşamaları da artık e, bir sonraki videolarımızda görmüş olacaksınız. Şimdi size motoru kısa bir klibini çekip videomuzu bitireceğiz. Emek karşılığında videomuza abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Şimdi sizleri hemen kliple başa baş bırakıyorum. Allah'a emanet, görüşürüz.